Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et. Merhaba çocuklar. Önceki derste hormon dünyasının patronlarını tanımıştık. Şimdi sıra kan şekerinin ayarlayıcısı ve acil durum kahramanında. Hazırsanız hormon macerası devam ediyor. Pankreas bezi. Nerede? Karın boşluğunda pankreas'ta yer alır. Hangi hormonu salgılar? İnsülin ve glukagon. Ne işe yarar? İnsülin kandaki şekeri düşürür. Glukagon kandaki şekeri yükseltir. Yani pankreas der ki şeker az mı? Artıralım. Çok mu? Düşürelim. Az veya çok olursa ne olur? İnsülin yeterince salgılanmazsa şeker hastalığı yani diyabet ortaya çıkar. Bu yüzden pankreasın doğru çalışması çok önemlidir çocuklar. Ve böbrek üstü bezleri. Nerede? Her iki böbreğin üstünde bulunur. Hangi hormonu salgılar? Adrenalin. Ne zaman çalışır? Korku, sevinç, tehlike, öfke, heyecan anında. Yani vücut der ki bir şey oluyor, hazırlan. Peki adrenalin vücutta ne yapar? Kalp atışını hızlandırır. Kan basıncını artırır, solunumu hızlandırır, terlemeyi artırır, göz bebeklerini büyütür. Resmen süper güç modu. Fazla adrenalin olursa ne olur? Kan basıncı artar, kan şekeri yükselir. Yani alarm sürekli çalarsa vücut yorulur. Süper bilgi stüdyolarına bağlanıyoruz. Adrenalin salgılandığında insanın kas gücü normalin yaklaşık %30 ila 40 üzerine çıkabilir. Bu yüzden tehlike anlarında ultim hazır der ve normalde koşamayacağın kadar hızlı koşabilirsin. Normalde kaldıramayacağın kadar ağır şeyleri kaldırabilirsin. Ama dikkat! Bu süper güç çok kısa sürer. Tıpkı oyunlardaki ulti gibi. Çünkü vücut bu modu uzun süre açık tutamaz. Yani adrenalin eşittir geçici süper kahraman modu. Evet çocuklar, bugün kan şekerini ayarlayan pankreası ve acil durum kahramanı böbrek üstü bezlerini tanıdık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Jett Hoca alarmı kapattı. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya 2 dakika. Jett Hoca'ya 2 dakika.